İçinde marşlar bulunan ilk albüm hangisi? Yazan: Asım Gültekin. Bu yazı Ekim 2015 tarihinde Genç dergisinde yayınlanmıştır. Seslendiren: Muhammed Fatih Coşkun. Bu sorunun cevabını ezgileri, marşları müzik dünyasının merkezi bir yerine koyan her duyarlı kalp merak etmiştir. Sorunun birkaç farklı cevabı var. Marş ve ezgilerin 1 albümlere girmeden önceki ilk süreç, 2. bant tiyatrosu kasetlerine girme süreci, 3. baştan sona müzik eserlerinden oluşan bir müzik kaseti olma aşamaları var. Bu nedenle bu müziklerin ilki nedir, hangisidir diye sorduğumuzda 3 ayrı cevaba ulaşıyoruz. Eserlerin ilk bestelenmesi Muhtedes ve İnsanlar ve Soytarılar isimli tiyatro eserinin hazırlık aşamasına denk geliyor. Yani 1984 yılı içinde ilk besteler Barbaros Ceylan tarafından yapılmış. Bestelerin ilk icrası İnsanlar ve Soytarılar oyununun sahnelenmesiyle gerçekleşecektir. Oyun ilk kez 10 Mayıs 1985'te Koca Mustafa Paşa'da Çevre Tiyatrosu'nda oynanır. 100. gösterimiyle galası da Şan Tiyatrosu'nda oynanır. Galada Barbaros Ceylan tarafından konser verilir. Bu da kayda geçebileceğimiz ilk konserdir. İçinde marş bulunan bandrollü ilk kasesi Mute Desanı. 1986 Ocağı'nda yayınlanan Mute Desanı'nda 5 beste bulunmaktadır. Kaset Ulvi Alaca Kaplan'ın anonsuyla başlar. Mute Destanı. Bu band Selam Dergisi tarafından hazırlanmıştır. Yazan İbrahim Sadri Özgün Müzik Barbaros Ceylan Yöneten Ulvi Alaca Kaptan Buradan bestelere ilk çıkışta Özgün Müzik ismi verildiği dikkatimizi çekiyor. Mute destanı iki kez kayıt yapılıp piyasaya sürülmüş. Kasetteki Barbaros Ceylan'ın bağlamalı marş icraları fıkıh açısından o kadar çok tepki almış ki bu sefer bir yıl kadar sonra def dışında enstrüman bulunmayan bir şekilde marşları tekrar kayıt almışlar. Lakin bu sefer Ulvi Alaca Kaptan'ın konservatuvardan bulduğu müzik bölümünden öğrencilere marşları söyletmişler. İlk panrollü eser olmasına binayen tek tek mute destanında hangi eserler var zikredelim. İlk eser. Kanları fışkırtıp köpürten bir kılıç darbesiyle. Bir kılıç darbesiyle. Bir kılıç darbesiyle. Bir kılıç darbesiyle. Yahut ciğer ve bağırsakları kasıp kavuran bir mızrak saplanmasıyla şehit olmak istedi Abdullah bin Revaha. Eserin güftesi sahabeden Abdullah bin Revaha'nın Mute Muharebesinde söylediği şiirdir. Beste Barbaros Ceylan'a aittir. Eser senfonik bir eserdir. Solo olarak başlayan eserin devamında ikinci bir ses girer. Nakaratsa koro olarak söylenmektedir. Kasetteki ikinci eser ise sözleri İbrahim Sadri'ye ait bir eserdir. Solo bir eserdir. Öyle bir beldesin ki, mute, mute, oy mute. Gör bak sen birazdan, gör bak kim kahraman. Gör bak sen birazdan, nasıl kopacaktır bir fırtına. Üçüncü eser ise Edip Gönenç'in muhteşem bir şiiridir. Bestesi de muazzamdır. Yine senfonik bir eserdir. Melekler kardeşlerimizdi. Az ötemizde, Bedir'de savaşan, Uhud'da gaddar ve loş bir hırsı hırpalayan kardeşlerimiz vardı.'' Biliyorduk hallerden bir haldi, yaşadığımız hallerden bir hal. Bir kişiydik hepimiz ama içimizde bir iman izdihamı. Göklerce uğuldayan, uğuldayan, sevda çağlayanları, çağlayanları. Endülüs fethedilmemişti ama daha elden de çıkmamıştı. Dördüncü eserin sadece girişi vardır albümde. İki dizesi, Şehadet özlemi düştüğünde içimize, Cennetin rüzgarı estiğinde yüzümüze. Bu eserde muhteşem bir senfonik özgürlüğe sahip bir eserdir. Eserin tamamı ise Es Rahmet Rüzgarı kasetinin A yüzünde dinlemek mümkün. Beşinci eserse tam ve kusursuz bir marş havasındadır. Zaferin sıcak muşlusuyla yüreğimizin çarpar damarı, çarpar damarı. Ve Bedir'de de Uhud'da da biz vuruşanlardık aynı sevdayla. Bizler Allah'ın askerleriyiz. Bizler Allah'ın askerleri. Kardeşim bana bir şeyler söyle. Yalnızlığımız ve efkarımız, hüzünlerimiz ve kıyamamız birleştirerek ellerimizi, ellerimizi ve yeryüzünde sevdalarımız böyle kuşatır tüm iklimleri. Bizler Allah'ın askerleriyiz. Bizler Allah'ın askerleri.